Tut beni Fatma. Tut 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 tut. Boğazını sıktırdı o. Şey yapacağım diye. Bu benim sabah akşam 2 litre süt veriyor. Sabah 1 litre, akşam 1 litre. Tahminen yani. İyi değil mi bu sütlü değil mi?
Bu güzel canım maşallah.
O saklar sütünü.
Ama veri.
Alıştı mı? Suzan'a sağdırıyor. Ona alışkın ya. Ona sağdırıyor. Seni biraz yatsıladı. Bu benim kınalım. Uslu. Uslu çocuğum benim. Uslu, uslu kızım benim. Biraz boynu yırtıldı. Ona şey sürdük. Yeşil sprey antibiyotikli. Çalıya yırttırmış.
Tamam kızım. Tamam. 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 Tamam.
Vallahi Mehmet dinle kadar sağıyor sen ha. Helal olsun sana.
<laughs> Hocam biz bir ara bir geçicilik yaptık da.
He. Yarın da gel sabahtan.
Olur.
Yok sabah biz sağarız ya.
Kimle? Ali ile mi?
Ha.
Yoksa sen bilmez sağdım çabuk.
Yapamadım işte, ip gibi çıkıyor böyle, faş fuş çıkmıyor bende.
Ya biraz sert asılman lazım.
Bayağı oldu yani.
Yukarıdan sert asılacaksın.
1 litre süt oldu değil mi?
Oldu. Gene de saklayındı benden çekindiği için bu.
Evet. Ya işte alışkın olmadı mı saklayı biraz.
Yo, gene de olmuş baksana, bir sürü olmuş.
Hadi.
Bunu saklar yani. Her malı yapar bu işi.
Teşekkür ettik.